Çekmedi ama sonra yavaş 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 sonra
Devam edeyim. Devam ediyor. Şişe yapıyor. Araştırma yapıyor. Şimdi tarla batı kuracağım şimdi.
O zaman senin
Pazarlar. Hayırlı günler inşallah. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Var mı emriniz bir isteğiniz bizden? Kardeşim kolay gelsin. Kolay gelsin inşallah.
Allah razı olsun.
Ne yapıyor bilgisayar mühendisliği mi?
Hamdolsun oğlum.
Bekliyor mu da?
Bekliyor Bekleyeceğiz abi.
Peki, kolay gelsin. Başkanım hoş geldin ya. Neredesin ya?
Politik bırakmayın.
Bir bayır kart vardı, o bile yetiyordu.
Yok zaten söyledik sizin başkanım.
Yok, kart kültürü bitmiş Kemalpaşa'da.
Dışarı değil mi? İnşallah. Ha, köye
Şimdi şimdi bak şu işte şey gittiniz mi?
Lütfen ya, neden
Bu işten geçiniyor.
Şu işe gittiniz mi?
Kendinizi Ha?
bu iş diye gittim tabii ama
Tesise gittiniz mi?
Evet.
ne kadar gidebilirim
Tesise
İnşallah Allah razı olsun.
yani?
gittiniz mi tesise?
Sevgiyle Ben gidene kadar Huzur ederim, çok teşekkür ederim.
He, oralardı. Ya bir Sağ ol. Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
O kadar mutlu olduk, memnun olduk bu temizlik için.
Sağ ol. İnşallah.
Allah'ım her gün o makineler geçti.
İnşallah. Allah razı olsun.
Çok memnunuz. Allah razı olsun sizden.
Amin inşallah. Hepimiz inşallah. Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Kat kat, kat kat yavrum.
Sağ olun. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun? İyi misin? Sağ ol. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Başkanım hoş geldin.
Selamünaleyküm. Nasılsın? Hoş geldin.
Ne var ne yok?
İyi sen ne yapıyorsun?
İstişaresini birlikte yaptık. Sana da söyledik hatta. İyi hatırlıyorum. Ama yani her yer aynı olacak. Merak etme. Buradaki gibi değil yani. Buraya daha gelecekler.
Şuradan bak. Buradan da şuradan dümdüz yaptık. Şuradan bir yol. Şöyle buraya bir ana yol yapalım mı? Bak o biz dokuz yapıyoruz oraya şeye. Hamdiye yol yapıyoruz ya.
Ha.
Şu Hamdiye'ye bağlarız burasını.
Valla baba.
Alttan solca bağlarız.
Valla baba. Mantarlara bak bak.
Kolay gelsin.
Eyvallah kolay gelsin, hayırlı işler.
Bugün biliyorsunuz malum pazar pazarımız var. İlçe başkanımızla, belediye başkanımızla birlikte pazarımızı denetledik. Yeni normalleşme, normalleşme döneminde esnafımızı, pazar esnafımızı, üreticilerimizi hayırlı işler diledik. Allah iş bereketi versin diye dileklerde bulunduk. İnşallah bu yeni normalleşme sürecinde hem e, sosyal mesafeye hem de e, maskeye dikkat ediliyor. Güzel bir pazarımız var. E, hep böyle devam eder. Bu, biz tedbiri aldığımız sürece, sosyal mesafeye uyduğumuz sürece bu yasakların da zamanla kalkacağına inanıyoruz. Allah dediğim gibi başka virüslerle ulaştırmasın. Sağ olsun ilçe başkanıyla birlikte e, denetledik. İlçe, e, tüm esnafımıza hayırlı işler diliyoruz. Hepimize hayırlı günler diliyorum.